Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir tepki vlog inceleme videosuyla da karşınızdayız. Bugün dört Mart Cuma, gerçi artık saat bire geliyor herhalde de neyse. Ee, yeni çıkan, yeni üçleme olan Batman filmine geldik. Film zaten ee, iki saat elli beş dakika olarak, yani yüz yetmiş altı yüz yetmiş yedi dakika olarak duyurulmuştu. Zaten genel olarak benim hep e, süper kahraman filmlerinde, özellikle zaten şu son on on iki yıldır süper kahraman filmlerinin furyası iyice revaçta olduğu için uzun olması taraftarındayım. Yani e, kısa olan süper kahraman filmleri, hele bir de böyle başlangıç gibi anlatılması gereken, hiç böyle film veya karakter hakkında geçmişten önceden bilgisi olmayan, ilk defa izleyen kişilerin anlayabilmesi için anlatan ve anlatması gereken filmlerin zaten uzun olmasının taraftarıyım. O yüzden Matt Reeves, bir, oğlum bir şey oldu lan orada. <laughs> Matt Reeves zaten bir üçleme yapılacağını duyurmuştu ve oyuncu kadrosu için işte birçok güçlü isimle çalışılacağı ve ee, başrol Batman rolüne birçok filmden ama genel olarak nedense insanların Twilight'ı kötülediğinden ve e, şeyden ötürü Robert Pattinson'ın seçilmesine tepki göstermişlerdi. Uzun süre boyunca filmin çekimleri devam ederken bile Batman rolünden işte Robert Pattinson'ın alınması yolunda işte hayranları ve şeyleri Amerika başta olmak üzere işte e, dış ülkelerde bayağı böyle şey başlatmışlardı ama tabii ki işin sonunda Robert Pattinson rolde kaldı. Ve işin en acayip tarafı insanoğlunda bu böyle, yani ne olursa olsun din, dil, ırk ayırt etmeksizin, dediğim gibi uyruk da öyle. Karşıya mı geçeceğiz? Diye boşluk var mı? Tamam, geçecek boş herhalde. Neyse işte. Ee, dediğim gibi hiçbir türlü din, dil, ırk ya da uyruk ayırt etmeksizin insanoğlunun bu tatminsizliğini zaten. Çünkü geçenlerde işte ilk baş olarak e, ön gösterimi gösterildiğinde bunlar durdu herhalde lan. Geçebiliriz herhalde.
Geçeriz ya. Kırmızı.
Çarpmazsa.
Yeşil yanıyor.
Amına. <laughs> Vallahi adam taksici gece teslime çektir çarpar geçer. Neyse işte ön gösterime gittiklerinde e, çoğunlukla ön yargılı davranan insanların işte bir belli bir kısmı gösteriliyor bazılarına. Sonra tabii ki e, bütün film gösteriliyor. İlk işte o kırk dakikası bir saate izletilen bölümde birçok kişi, çoğunluk olarak tabii ki yüzde üzerinde işte doksan bir doksan ikilik kişi aynı Rotten Tomatoes'ta çok beğenmişler filmi. Yani ee, bu artık dediğim gibi artık alışılagelmiş, insanoğlunun kabullenilmiş bir artık özelliği gibi bir şey. Yani bir saat önce filmin daha ön gösterimini izlemeden önce hala da aylar geçmiş, film zaten hazırlanmış. Yani on dakika sonra şeyini izleyeceksin. Yani ama yine de hala da ulan Robert Pattinson'dan şey mi olur falan filan. Herifin sanki dediğim gibi sadece Alacakaranlık var kariyerinde. Niye böyle güzel filmlerde büyük ustalarla oynadığı filmler var ama işte anlatamıyorsunuz insanlara bunu, yerli yabancı. Neyse.
Diyor ki sonra işte giriyorlar, filmden çıkanlar şey demiş. Filmden önce ulan böyle olur mu, film ne kadar hazır olsa da biz şey yapmıyoruz. Yarım saat bir saat izledikten sonra işte çıkıyorlar ön gösteriden. Ulan tabii bir yandan Nirvana'ya ulaşma şeyleri var ya, yüzsüzlükte artık arsızlıkta ne diyeyim, iki yüzlükte demiyor yoksa.
Çok yok. Serhat yavaş.
Ulan gördüm gördüm. Robert Pattinson şimdiye kadar gördüğümüz en iyi Batman falan filan. Ben dediğim gibi zaten Christian Bale'inki Nirvana, Christopher Nolan'ın çektiği. Ben Affleck'inki de e, güzeldi ama işte D C ne yazık ki Marvel gibi sinematik evreni, birbirine bağlantılı olan sinema evrenini bir türlü beceremediği için, Zack Snyder'le bile kurtaramadıkları için olmadı.
Çok hızlı içiyorlar. Ya da çok ağır.
Bir anda diyorlar işte onları falan yoksa en iyisi Robert Pattinson ne güzel oynamış falan filan. Ya oraya da geleceğim ama lan arkadaş daha yarım saat önce adamın rolüne sövüyordum. Bu adamdan olmaz, film çekilse de Robert Pattinson'ı C G I ile falan kaldırın suratını silin diyen herif. Ondan sonra Pattinson çok iyi parti kursun oy verelim moduna giriyor herkes yani, yerlisi yabancısı. Lan nasıl bir yüzsüz insanlarsınız ya. Neyse direkt daha fazla uzatmadan filme gelecek olursam, dediğim gibi uzun bir film. Sıfırdan başlanılmış bambaşka bir hikayesi olan bir film. Filmin ilk çıkarıldığında bu oyuncular falan filan mevzusu ortadan kalktıktan sonra Joaquin Phoenix'in Joker'inin çok sevildi biliyorsunuz. elli milyona mal edildi. bir buçuk milyar yani on beş katı, hatta yüz elli katı mı hasılat yaptı ve çok sevildi. Oscar da kazandı Joaquin Phoenix. Ve orada bildiğiniz gibi gerçek çizgi romanlarda Joker karakterinin Bruce Wayne'in normalde yaş ve yaş büyük olması. Orada işte böyle karşılaşmaları falan filan ve filmin sonunda Joker'in düşüncesinin sempatizanlarının dolaylı yoldan ee, Bruce'un ailesinin ölümüne sebep olmasının bir bağlantısı olarak yakın bir süreçte, tabii o zaman pandemi girmemişti. Yakın bir süreçte gelecek olan genç, asi, daha yeni böyle intikam yumruklarını sakınmayan bir Batman'in Joker'e direkt böyle nefretli olması, ikisinin bağlantılı olması çok iyi olur diye birçok insan böyle heveslenmişti. E, çünkü genelde şimdiye kadar D C dediğim gibi sinema evreninde sıçtı batırdı ama D C'nin Marvel'ın kat ve kat üzerinde bildiğiniz gibi dizileri, şovları ve animasyon film serileri çok çok iyi. Yani normal orijinal filmleri dışında her şey D C'nin çok güzel. Filmlerde sıçıp batırıyorlar ama D C'nin işte birbirine bağlı olmayan solo filmleri çok iyi işte. İşte orijinal Batman serisi, Joker çıktı, geçmişlerdeki ilk Batman'ler, eski Superman'ler falan. İnsan o insanlar işte öyle bir gaza gelmişti ama tabii ki sonra Matt Reeves yepyeni bir üçleme çekeceğimizi, yeni bir oyuncu kadrosuyla, güçlü isimlerle ilerleyeceğimizi, bambaşka bir hikaye şey yapacağımızı demişti ve ee, filmde
Tamam.
Joaquin Phoenix'in Joker'inin işte bağlantısı olmayacağını da artık zaten açıklamış oldular. Hafiften gidelim ya, yetişiyor o bize. Ee, zaten daha var ya. Neyse genel olarak dediğim gibi filmde ee...
Scarface'e benzettim ben onu ya. Daha doğrusu Two-Face'e.
ne?
Two-Face'e benzettim. Sol tarafında şöyle bir ağzının şöyle Yanı, yanı var ya, sol tarafında şöyle bir ağız kakıklığı, yani o yüzünün yaralı olduğu tarafında şöyle ağzı yüzü dişi fazla görünüyordu.
Ha. Ya ben de yüzü yaralı bereli gördüm de.
Öbür tarafını görmedik ya. Bir de suratında boya var mıydı? O yüzden birazcık Joker'e benzetmiş oldum.
Ya karanlıkta kaldılar ya, o yüzden.
Bir de şey, en sonunda gülmesi var ya o. Ama Joker gibi hiç gülmedi be. Yani bizim son Joaquin Phoenix ya da ondan önceki Jared Leto ya da ölen rahmetli adı neydi?
Tamam.
Bale'deki Heath Ledger.
Şey, Heath Ledger mı?
Onlardaki gibi bir gülüş yoktu yani. Yani Joker gibi gülmeye çalışmış ama ve lakin hiç gülüşüyle Joker'e benzemeyen bir tip.
Ama gene Two-Face'te gülme yok ya. O bir göndermeydi.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü daha oyuncuyu seçmedikleri için rastgele birini oynatmışlar.
Tabii tabii tabii.
Neyse oraya geleceğim. Daha gelmedik.
Aha.
Filmde dediğim gibi sıfırdan anlatmışlar. Film boyunca işte daha yeni yeni daha iki yıllık Batman olan bir genç Batman gördük. Gösterdiler bize. Ve ilk defa hep alışılagelmiş, artık monotonlaşmış olan çizgi filmlerinde olsun, serilerinde olsun, filmlerinde olsun her zaman Batman'in Batman oluşunu işte böyle ilk önce illa ailesinin o trajik ölüşünü falan kaybedişini gösterirlerdi.
Ya ondan sonra ortalığı kasıp kavuran,
Ama ilk defa burada işte direkt Batman'in Batman olmuş halini, yani iki yıllık, iki yıldır da olsa daha yine acemi de olsa iki yıllık yeni bir Batman olsa da direkt oradan girişini anlatmışlar. Geçmişine hiç gitmediler. Ben film boyunca illa dedim o bize o klişeleşmiş artık annesinin babasının, özellikle o artık her yere o meşhur artık insanlar gözüne kazınan annesinin vurulduktan sonraki o boynundaki o anasını sattımın incilerinin gözlerimize sokacaklar diye bekledim ama ilk defa Matt Reeves, yani yıllardır bu bin dokuz yüz altmışlardan beri olan klasikleşmiş artık diyorum ya, yani bayan aile ölüm sahnesini işletmemiş.
öldürülmesi, inci kolyeleri.
Ailesinin sadece geçmişteki bazı olaylardan ve e, kalıntılarından haberler olduğunu gördük film boyunca ve dediğim gibi ailesiyle alakalı hiçbir şey işlemedi.
Sadece ve de tamamıyla şey, hikayenin ana karakterin önüne geçtiği bir hikaye izledik, film izledik. Özellikle Riddler karakterini o kadar çok ön plana çıkarmışlar ki bir ara ben Serhat'a işte film anında söylemiştim. Bu filmin baş karakteri şu an için Riddler olacak diye ve de öyle de oldu. Yani Riddler'ın Batman değil de genel anlamda Gotham şehri üzerinden nasıl bir intikam peşinde olduğunu, kendi planlarını çok sağlam işlemişler. Her zaman herkesten bir adım öndeydi ve de adam resmen yenilmez gibi biriydi. Batman tamamıyla bu hikayenin yan, yancısı olarak gözükmüş. Özellikle şey, yani hikayeye, asıl hikaye Batman'in değil ama ve lakin Gotham hikayesi var. Batman'in asıl hikayesi var ama Batman kendi hikayesinin yan karakteri gibi duruyor. Bu çok etkileyici bir şey. Çoğu zaman böyle işte süper kahraman filmlerinde hikaye kahramanın önüne geçerse çok tutmaz. Derler ki işte kahramanımız sönük kaldı. Biz ondan işte kavga, dövüş bilmem ne onu bunu bekliyorduk ama göremedik falan derler ama burada öyle bir şey söylenmesi söz konusu bile olamaz. Çünkü tamamıyla yeni filmlerin, yeni serilerin önünü açacak ve de Batman karakterimizin Tam anlamıyla zihin gelişimini ortaya koyacak, yani irade gelişimini ortaya koyacak bir senaryo ortaya çıkarmışlar. Batman tamamıyla burada şeyi oynuyor. Ortadaki hikayenin içindeki baş kahramanı oynuyor. Yani kendi hikayesini değil. Ortadaki hikayenin içinde bulunan, ona dahil olan baş kahraman. Kahraman o. Benim söyleyebileceğim en azından bu kadar. Çünkü filmde beklenti aksiyon, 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 aksiyon olamaz. Bize anlatmaları gereken yeni baştan bir hikaye var ve de bu hikayeyi işleyiş konuları gerçekten çok akılcı yürütülmüş. Aşırı derecede sağlam kötü karakterler göreceğimiz anlamına da geliyor. Çünkü daha ilk baştan Riddler'ın bu kadar zorlaması ve de aşırı derecede akıllı olması, en azından planlı olması yani şunu gösteriyor.
Herif, herif şehri yok ediyor ama.
Bir sonraki artık yani Two-Face olabilir, eski savcı, sonranın kötü adamı, ondan sonracıma ya da Joker olabilir ya da bir çeşit bir sürü adam olabilir. Herkes olabilir. Penguin karakterini de zaten filmde gördük.
Ya ilk filmden üç kötü gösterdiler ya.
Ah, ondan sonracıma büyük ihtimalle her karakter Batman'i aşırı zorlayacak ve de Batman bir şekilde bu yolların, daha doğrusu bu zorlukların üstesinden gelecek. Ama gelirken de hem o Batman'in Batman'in özellikle çektiği sıkıntıları, durumlar karşısında, bazı durumlar karşısında çaresiz kalışını ve de karakter gelişimini çok rahat takip edebileceğiz bu sayede.
Ne pahasına işte.
Çünkü bize şunu aktaracak. Ben kahramanım, beni izliyorsunuz, ben iyi adamım ama ve lakin ben de bazen işte çaresiz kalıyorum. Çaresiz kaldığım durumda siz gibi çaresiz olabilirim bu hayatın içinde de. Bunu gösterecekler bize. Sürekli olarak bu gözümüze vurulacak ve de bu çok çok önemli bir şey. Yani karakter her zaman için göze sokulmaz. Bu bir gerçektir. Hikaye anlatılır ama karakter hikayeyi süslüyorsa o zaman hikaye bir şeye benzer. Budur yorum.
Tamam, genel olarak toparlayacak olursak dediğim gibi zaten e, Riddler ve bir de bizim genç Batman'imizin tamamen yine öncekilerde yani Gordon, Jimmy Gordon karakteriyle arasındaki ilişki her zaman iyiydi.
Burada dikkat et, zemin fena.
Onlarla e, bilgi paylaşımı, bir şey paylaşımı yapıyordu. Jimmy sayesinde bazen işte e, polisin girmesine izin vermeyeceği yerlere girmesini sağlıyordu ama burada tamamen genç Batman'imizin Jim'in de desteği ve yardımıyla her yere bayağı olay yeri incelemeye gidiyor, polislerin yanında takılıyor falan filan. İşte sağlıkçılarla ya sohbet muhabbet etmese de yan yana geliyor falan.
Aynen.
Genel olarak polisler de olsun, sıhhiyeciler de yani sağlıkçılar da olsun bir, birazcık tedirgin oluyorlar. Onunla iyi kötü azıcık konuşmaya çalışıyorlar falan. Yani bayağı olay yerinde dolaşan genç bir dedektif, yeni atanmış dedektif gibi ortada dolaşıyor. O çok güzel, çok hoşuma gitti genç olduğundan içinde. Ama dediğim gibi film boyunca Riddler'ın zaten her şeyin farkında olması ve Riddler'ın da bilindiği üzere zaten bir nevi yani lanetlenme gibi değil de o adam öyle doğmuş. Birazcık deliliğinin de artık şeyiyle, geçmişte yaşadığı travmaların da etkisiyle yani çok zeki, birçok şeyin çoktan cevabını bilen bir insan ve bilmecelerle arası çok iyi olan bir insan. Zamanında bunu işte bin dokuz seksenlerde galiba bizim ee, yanlış hatırlamıyorsam ya Michael Keaton işte ee, Spider-Man Homecoming'de Vulture'u canlandıran Keaton'ın ya da ondan bir önceki e, George Clooney'di galiba. Batman'in şeyinde o oynayan ilk Riddler'ı biz işte otuz kırk yıl önce görmüştük ve onu bizim benim çok sevdiğim e, Jim Carrey canlandırmıştı. O tabii ki <laughs> ister istemez kendi gerçek karakterinin komedyenliğini vurmuştu ama buradaki Riddler'ın tamamen o Joker kıvamında bir psikiyatrik bir durumu, manyak, şizofren olmasını çok iyi işlemişler. Yani tamam, geçmişinde, çocukluğunda gerçekten yani kimseye en diptekinden en yüksekten ya hak etmeyeceği olaylar yaşamış ama yani yine de bu çözüm olarak seçtiği yol yol değil yani. Ve onun da meşhur olan Riddler'ın işte bağnazları yani takipçilerini de e, filmde işlemişler. Film bayağı zaten uzun olduğu için ne zaman bitiyor, bitti bitecek, nerede olacak, film sizi mutlaka ters köşeye yatırıyor zaten. Bayağı yani bilinmesi, hikayenin gidişatı. Ha diyorsun tamam burada atıyorsun işte. Lan diyorsun burada şey gösteriyor. Ha bu Catwoman falan diyorsun. Yok işte Penguin falan. Ama yani karakterlerin sahneye girişiyle, karakterlerin sahneye girdikten sonraki yapacakları tamamen sizi şaşırtıyor.
Evet.
Asla bilemiyorsunuz yani hikayenin gidişatı. Lan bir yerde bilmece çözüyorlar. İki dakika sonra aslında çözdükleri bilmecenin yanlış olduğunu ya da hiç alakasız bir şey olduğunu, unuttukları ufacık bir şeyin aslında çok büyük bir sonuca yani bir sonuçları olduğunu falan öğreniyor.
Detay.
Film baştan aşağı mükemmeldi. Ben e, ne yazık ki Christopher Nolan'ın çektiği Christian Bale üçlemesinin hiçbirini sinemada izleyememiştim. Ama şunu söyleyebilirim tabii ki Christian Bale, Christopher Nolan'ın Batman üçlemesine, Dark Knight üçlemesine onun yeri dediğim gibi Tobey Maguire'ın Spider-Man'i ve ki benim favorim Andrew olsa da Maguire ilk göz ağrısı olduğu için onun yeri ayrıdır o hesap. Ama ben Ben Affleck'in şu işlenemeyen solosu işlense bile büyük ihtimalle ben çok beğenmezdim. Çünkü kendi yapıp yönetecekmiş. Yani bir genelde oyuncunun yıllarca tiyatro oyuncuları bile olsa yani kendi yazıp yönettikleri filmler genel olarak dram ve şey biyografi dışında olduğu zaman çok tutmuyor. Zaten işte D C'nin sinema evreni boka sardığı için de her şey sözleşmeler feshedildi falan filan. Yepyeni bir şeyler yapmaya çalıştılar. Tutan projelerden devam etmeye çalıştılar işte. Aquaman, Aquaman iki gibi işte.
Aquaman gibi. Wonder Woman gibi.
Yani hikaye, sinematik evren hikayesi Man of Steel iki bin on üçteki Superman'le başlıyor ama anlamsız bir şekilde birbiriyle hem bağlantılı hem bağlantısız olmayan bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar. Bence Zack Snyder'in e, Justice League'i yayınlandıktan sonra bence ana hikayeyi orada bir şekilde yani saçma da olsa bitirmeleri lazımdı. Bazı diziler anlamsızca erken final yapar ya, o hesap. Yeniden sıfırdan başlasalar, hikayelerin en azından tutan karakterleri hikayeleriyle devam etseler ama sıfırdan yine de yani o evreni kullanmadan devam etseler çok çok iyi olurmuş. Yani nasıl daha ne kadar karıştırabilir Warner Bros bilmiyorum ama yani hayranları var. Biz sonuçta aksiyon filmi olarak yine izlemeye devam edeceğiz ama dediğim gibi D C'nin sinema evreni hiçbir zaman Marvel gibi tutmadı. Bırak Marvel gibi tutmayı, burada dediğim gibi zaten Marvel hayranlığından değil, ikisini de severim ama bu yani bayağı göz önünde görülen bir şey. Marvel'ın tutmasını bırak, yani Marvel'ın yüz kat yanına bile yaklaşamadılar o durumda. Marvel çünkü bir filmin on yıl sonrasını planlayarak gidiyorlar. Çünkü Kevin Feige gibi, rahmetli Stan Lee gibi mükemmel bir başları, bir liderleri vardı. Warner Bros'ta o eksik işte. D C ama böyle solo filmler, Joker gibi solo, kendi karakterini tamamen kendi karakterine o, o, yani odaklanan, saçma sapan bir bütün evreni birbirine bağlama konusuna girmeyen, işte yeni Batman gibi çok çok iyi projeler yapıyorlar. Tarih boyunca da öyleydi zaten.
Onu devam ettirebilirlerse ne âlâ.
Çünkü cidden arayıp baktığınızda Marvel'ın iki bin sekiz öncesindeki birçok projesi var adı duyulan. İşte Multiverse of Madness'ta cameo olarak bile olsa birçok eski oyuncunun ismi geçiyor. Baya zaten sadece Tobey ile Andrew gözüktü diye neredeyse No Way Home filmi ki hala da yabancı ülkelerde, sinemalarda, bizde birçok yerde kalktı ama neredeyse ilk beşi zorluyor. iki milyarı zor görür dediler ama ilk altıya kesin girer dediler. iki milyarı zorlamaya başladı. O, o yüzden de ee, sinema evreninin dışında dediğim gibi yani iki bin sekiz öncesinde Marvel'ın cidden hiçbir filmi tutmuyordu. Tutarlılığı yoktu. Ne gişe açısından, ne beğenilme açısından, ne devamlılık açısından. Ama işte D C'nin sinema evreni derdi olmadığı için eskiden işte solo Superman'ler, solo Batman'ler, solo karakterler çektikleri filmleri çok tutuyordu. Ve bu yeni üçleme mükemmel olmuş. Ben yani filme cidden hayran kaldım. İlerleyen zamanda göreceğiz bakalım nasıl işleyecekler. Ee, çok güzel bir şekilde sıfırdan bir hikaye başlattılar. Ve, e, genel olarak ya ön yargılı yaklaşanların da açıkçası yani, e, söylemek gerekirse bir nevi yanıldıklarını, bayağı kötü duruma düştüklerini, şapa oturduklarını diyelim yani görmüş olduk. Açıkçası demek istemiyorum ama göt olduklarını. O yüzden de yani Robert Pattinson'ın performansına, Matt Reeves'in baştan sona filmi her yerine dokunuşlarına çok yani resmen aşık oldum filme. Mutlaka gidin izleyin. Ee, bir süper kahraman filmi hayranıysanız. Batman zaten bildiğiniz gibi Marvel'da Spider-Man'in en çok düşmanı olduğu gibi D C'de en çok düşmanı olan insan Batman. Yani o yüzden daha ilk filminden üç karakteri bu kadar güzel bir şekilde işliyorlarsa devamında bakalım neler olacak göreceğiz. Neyse, ee, arkadaşlar benim film hakkında diyeceklerim bu kadar. Burası da amma kayıyor ya. Şurayı bir geçelim de.
Evet.
Ah. Bir sonraki sapaktan mıydı lan bizdeki, bura mıydı? Ha, bir sonraki. Neyse arkadaşlar, filmi dediğim gibi mutlaka gidin izleyin. Mükemmel bir film olmuş. Benim tahminimce zaten dediğim gibi Rotten Tomatoes'ta yüzde doksan iki doksan üç almış. Audition skoru da büyük ihtimalle doksan doksan beş falan olur. I M D B'si ne olur bilmiyorum ama dediğim gibi tekrar tekrar üstünden geçiyorum ama iki, son iki üç yıldır I M D B'yi çok, e, takmayı bıraktım. Çok fazla saldırı oluyor dediğim gibi yani çünkü daha filmin izlenmesi açılmadan oylaması açılıyor. Adam filmi izlemeden birden ona kadar her şeyi verebiliyor. Filmi seviyorsa bile gereksiz yere daha filmi izlemeden on veriyor. Filmi sevmiyorsa zaten direkt bire veriyor. sıfır olsa sıfır verecek, hatta eksi on. Yani o yüzden Film yani mükemmeldi. Benim tahminimce bir milyar hasılatı rahat geçer çünkü genelde pandemi dönemiydi, soğuktu, sıcaktı falan filan. Bu pandemi zaten birçok yani sektörü mahvetti ve ee, bizim ülkemizde genel olarak bizim bulunduğumuz konumdan da alakalı olabilir ama ee, genelde sinemanın burada bile dolu olup olmamasından şey oluyor. Spider-Man dediğim gibi mükemmel bir izleyici kitlesi vardı, doluydu. Oradan da zaten dünya genelinde zaten ne kadar manyağı olduğu gittiği şey oluyor. Ama genelde burada bizim burası çok önemsiz gibi olsa da az kişi izliyorsa filmi daha ilk haftasından bu kadar salon veya seans olmasına rağmen cidden dünya genelinde de öyle oluyor. Ama e, ayrılan üç salonunda hepsinin hayvan gibi dolu olması, e, izleyicilerin Spider-Man'deki gibi o olmasa da çok tepki vermemesi olsa da yine de hasılat açısından ben dediğim gibi bir lirayı rahat geçeceğini düşünüyorum, hatta bir buçuku. iki milyar düşüncesi biraz aşırı olabilir ama bir buçuğu ulaşacağını düşünüyorum ben. Ki bu da zaten gayet yeterli bir şey. Yanlış hatırlamıyorsam yüz altmış beş ya da yüz yetmiş beş milyonla mal etmişler galiba bu filmi. Yani zaten dediğim gibi bu sektör tamamen şey olduğu için mal ettiğinin en az iki katını geçmek zorundasın yani. yüz yetmiş beş, iki yüz liraya bile mal etseler dört yüz milyon hasılat yapsalar bile dediğim gibi başarılı oluyor bu tarz şeylerde. Ama dediğim gibi bir lirayı rahat geçer. Ben bir buçuğu zorlayacağını düşünüyorum. Bakalım D C'nin ilerleyen projeleri nasıl ilerleyecek? Gelecek filmler duyuruldu zaten, Black Adam'dır şeydir. Gene dediğim gibi onlar, e, ana evrene, bu sinematik evrenlerine bağlı olacak ama işte Henry Cavill'ın durumu belli değil. Sözleşme yenilenmedi. Ben Affleck'in sözleşmesi feshedildi falan. Orijinal Justice League karakterlerine sadece Wonder Woman, Flash ve Aquaman'le devam ediliyorlar. Nasıl izlerler bilmiyorum. Zack Snyder'dan sonra işte hayranlar Zack Snyder'ın o manyak psikopat dört saatlik filmini izledikten sonra yani ee, Release the Snyder Cut'u dört dört buçuk yıl boyunca yazdılar. Filmi izledikten sonra hemen, hemen sonra bir yıldır işte, e, Restro, Restroy miydi? İşte, e, Snyder'in evrenini düzeltin diye bir şey başlattılar. Belki iki üç yıl sonra onun da hakkını kazanırlar. Zack Snyder tamamen evrenine geri dönebilir. Bilmiyorum yani. Neyse. E, yakın tarihte yine güzel aksiyon, bizim sevdiğimiz, güzel takip ettiğimiz bir film olursa gideriz. Ama şu an için e, Doctor Strange var herhalde yakın olarak. Araya başka bir şey girmezse. Yani, e, a-, takip ederiz de araya en yakın olmazsa Doctor Strange var. Bir de zaten onu bayağı benziyor.
Morbius ne zamandı?
bir Nisan'da o da şaka gibi. <laughs> bir Nisan.
Ha, o yakın o.
Ya işte. Ya dediğim gibi araya kontrol edenlere bakarız da tabii şu an en büyük olan Strange ya. Neyse, yanına çıkan videoları tıklayarak diğer videolar görürsünüz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Gecenin bir buçuk ikisi oldu. Soğuk bir de, çok da yorgunum. Allah'a emanet.